Özellikle seçildiğini düşünüyorum. Ve şunu da tekrar ifade etmek istiyorum. Bizim inanç anlayışımızda hiçbir yaratılmış kutsallaştırılmaz. Sayın Abdüllatif Şener siyaset aranasındaki yelpazedeki yer değiştirirken kendi medeniyet değerlerine de başkalaşmış, bunu ifade etmek istiyorum. Keşke, keşke Peygamber Efendimiz öldükten sonra Hazreti Ömer'le Hazreti Ebubekir arasındaki geçen hikayeyi hatırlasaydı ve bizim müsaade ederseniz konuşalım. Bizim kimseyi kutsallaştırmadığımızı, ben bizim medeniyet değerlerimize yabancılaştı dedim. Bundan arkadaşlarımız ne anlıyor? Evet, bizim medeniyet bizimle siyaset yapmadı mı? Bizimle siyaset yapmadı mı? Bizim medeniyet değerlerimize yabancılaşmış, onu söylüyorum. Ve şunu ifade etmek istiyorum. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızla siyaset yapıyoruz. Onun bu ülke için harcadığı emeğin farkındayız ve bütün çalışmalarımızda evet onu anıyoruz. Tabii kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yaptığı için Sayın Kılıçdaroğlu'yla adının alınmasını istemiyor olabilir. Ben de CHP'de siyaset yapsaydım asla Kılıçdaroğlu'yla anılmak istemezdim.
Sen çık, FETÖ'nün hesabını ver.
Sen ver FETÖ'nün hesabını. Burada hiçbir hakaret yok.
İlişkini bastırmak için mi bu kadar militan?
Ben ailemden şehit verdim. FETÖ mücadelesinde ben şehit verdim. Terbiyesiz adam. Ben ailemden şehit verdim.